Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un katılmış olduğu bir programda formasyonla ilgili açıklamalarda bulundu. Sizler de biliyorsunuz ve ben de yakından takip ediyorum. Çünkü bu konu hakkında mağduriyet yaşamamanız için anlık olarak bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un yapmış olduğu açıklamayı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu açıklamaya göre bu yılki öğretmen alımlarında bir Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar formasyon belgesine sahip olan arkadaşlarımız hak kaybına uğramayacaklar. Bundan sonraki süreçte öğretmen aday adayları için Yüksek Öğretim Kurumları tarafından Öğretmenlik Meslek Bilgisi Tezsiz Yüksek Lisans Programı açılacaktır. Evet, program açılacak fakat aklına takılan birçok sorunun cevabı hala yanıtlanmadı arkadaşlar. Sorularımız yanıt bulduğu anda kanalımızdan sizlere bilgi vereceğim. Abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için faydalı olacaktır. Çünkü bizler eğitim alanındaki tüm güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Ayrıca şunu da belirteyim ki tezsiz yüksek lisans programı Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde verilecektir. Sizler bu açıklamaları nereden biliyorsunuz diye soracak olursanız Milli Eğitim Bakanımızın katılmış olduğu programları sizler de izleyerek bu konular hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Gelişmeler geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. İlgili linkler açıklamalar kısmında olacaktır. Çünkü bazen YouTube bildirimleri göndermiyor. Bizler de bu durumun önüne geçebilmek için Telegram grubu oluşturduk. Orada da anlık paylaşımlar yaparak sizleri ilgilendiren alanlarda anında haberdar olmanızı sağlıyoruz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.